Kızım sabah Mazhar'ın yaptıkları için senden tekrar tekrar özür dilerim. Bazen böyle oluyor işte. Yani uyku sersemliğinden ne yaptığını bilmiyor.
Yoksa abim pırlanta gibi bir insandır Candancığım. Yani al kuyumcunun vitrinine koy.
Ciddi mi?
Firdevs, sen iki dakika sus istersen. Ah, e, tabii Mazhar bir de bugünlerde biraz sinirli.
Ya.
Aslında abim çok iyi ve çok terbiyeli bir insandır. Ne içkisi, ne sigarası, ne trafik canavarlığı, ne de Playboy TV'ye üyeliği vardır. Yalnız Müfit Bey diye harika bir arkadaşı vardır.
Firdevs, sen istemesen de sus. Kızım ne olur sen Mazhar'ın kusuruna bakma.
E tabii size hak veriyorum Menkıbe teyze. Bizim de öyle çat kapı gitmememiz gerekirdi.
Aman canım ben onu sinire aldırmam. E, birazdan hep beraber eve gideceğiz ve ben ne yapıp edip bu işi halledeceğim.
Aman fala inanma falsız da kalma. Eyvah geç kaldım. Mazhar gelecek. Hemen sofrayı hazırlamalıyım. Evet tavuğumuz da artık sofraya gelebilir. Menkıbe Hanım'ın gençliği de masada yerini aldı.
Oh.
Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Nyah, nyah. Oh, sofraya bakılırsa bu akşam bir kutlama yapacağız galiba.
Evet kocacığım, annemlerin çöp çatanlıklarından kurtuluşumuzu kutlayacağız.
Kurtuluşumuzu mu Allah Allah? Nasıl yani?
Unuttun mu? Sen artık bir kadınsın kocacığım.
Ah, <laughs> doğru ya, unutmuşum. Artık beni şu fazlalıklardan kurtarsan nasıl olur hayatım?
Hemen.
Oh be!
Ah, bir bakalım kimler geliyor.
Annemler! Eyvah, eyvah! Hadi çabuk beni kadın yap ruhum. Allah Allah!
Seni daha güzel bir kadın yapamadığım için kusura bakma canım. Senden en fazla bu kadar kadın oluyor.
Anne! Abimin evine geldik işte. İstersen zili çalalım artık.
Ay deli misin sen? Ne bağırıp duruyorsun öyle?
Aa bağırdım mı anne? Hiç farkında bile değilim.
Tövbe tövbe sana gene bir haller oldu.
Anne zili çalmayalım istersen. Belki Müfit Bey'e Uyuyordur uyuyordur. Rahatsız etmeyelim. Şöyle hafifçe kapıyı tıklat yeter.
Çeki bakayım şuradan. Sen merak etme kızım. Benim adım Menkıbe ise Mazhar seninle mutlaka evlenecektir.
Efendim buyurun hoş geldiniz. Allah Allah. <laughs> Ay!
Ay yanlış kata çıkmışız herhalde anne. Pardon kusura bakmayın hanımefendi.
Ne yanlış ayol? Dost doğru geldiniz işte.
Yani burası Mazhar'ın başka bir deyişle abimin evi mi?
Evet.
Ee, Evet doğru. Burası Mazhar'ın evi. Hanım kızım Mazhar evde yok.
Mazhar mı? <laughs> Ay, ay çok hoşsunuz.
Ay bana bak ben Mazhar'ın annesiyim. Çabuk söyle bakayım Mazhar nerede?
Ay burada işte ayol. Dünya menkıbesi.
Biricik oğlunuz nasıl da değişmiş değil mi?
Aa, üstüme iyilik sağlık. Bu ne samimiyet canım ne oluyoruz? Mazhar gelsin de ben ona bir güzel çatayım. Nereden bulmuş bu senin gibi böyle tipsizi saygısızı?
Anneciğim, Mazhar benim ayol.
Hadi oradan terbiyesiz.
Menkıbe teyze neler söylüyor bu kadın?
Manyak kızım bu manyak. Nereden girmiş Mazhar'ın evine anlamadım ki.
Esas siz benim evime ne akla giriyorsunuz onu bir düşünün bakalım.
Güzel anneciğim, yedi yaşına kadar çok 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 süt emmişim. Soyumuz tam bilmem kaçıncı Mahmut'a dayanıyor. Üstelik Ruşen amcamın oğlu Sedat isminde spastik bir akrabam da var Allah Allah.
Aa, doğru vallahi. E, bizimle ilgili her şeyi bildi.
Anne, benim iki yıldan beri cinsel tercihim değişti. Ah, artık sadece erkeklere ilgi duyuyorum. Kadınlarla hiçbir ilgim kalmadı.
Ay anne bu yaratık galiba gerçekten abim.
Ay, ay, Yok yok sen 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 Mazhar olamazsın. Ay olamazsın. Benim öyle Mazhar gibi oğlum yok.
Bravo bildiniz. Mazhar diye bir oğlunuz yok. Çünkü Mazhar artık bir kadın. Yani kısacası artık iki adet kızınız var sevgili kaynanacığım.
Ay ay <laughs> benim oğlum Mazhar aslan gibidir aslan.
Evet hala aslan ama artık dişi bir aslan.
Doğru. Bir kez gördüm ama çok benziyor.
Sen sen yani şimdi Mazhar mısın? <laughs>
Evet anne, kesinlikle Allah Allah.
Aa, Mazhar bu. Ay vallahi Mazhar. Ay ay ben fena oluyorum. Ay gidiyorum. Gidiyorum ay.
Yetişin kızlar anneniz yanıma geliyor.
Ay anne dur sakin ol biraz.
Ay. Ay.
Ben kadın olmuş erkekle dünyada evlenmem.
Ah! Ah ah benim dünya aslanı evladım. Neden yaptın böyle neden?
Ay Allah'ım Allah'ım yazıklar olsun sana abi.
Aa, ne yapayım ayol? Kadınlar beni etkilemiyordu. İlgim erkeklere kaymıştı. Evlenmek istemeyişimin nedeni de buydu.
Ay daha konuşuyor. Yarından tezi yok. Gidip eski haline dönmeni istiyorum.
Aa, hayır anne. Erkek olmak istemiyorum. Börek açmak istiyorum. Biçki dikiş kursuna gitmek istiyorum. Aa, solist olmak istiyorum anne.
Bu halinle sen mazhar değil maskara olmuşsun yazıklar olsun sana. Prestij müzik ailesinden bile daha köklü ailemizin yüz karasısın sen be.
Ay ne yapayım anne? Ben artık böyleyim.
Son sözün bu mu?
Evet anne. Bu.
Bir daha bana annem anne deme. Benim senin gibi oğlum yok. Minik kuşum da yok.
E ne yapalım? Ben artık senin kızınım Allah Allah.
Benim senin gibi kızım da yok.
Aa, aşk olsun anne ben varım ya.
Aman sana demiyorum salak. Bana bak. Mazhar mısın nesin? Kadın adın her neyse işte. Eski haline girmeden bir daha benim gözüme gözükme anlaşıldı mı?
Peki ben ne olacağım?
Aman üzülme. Sen dolmuşlarda dolanmaya biraz daha devam edersen kesin birini bulursun hayatım.
Firdevs bir daha gelirken kırmızı ojeni de getir Allah Allah Firdevs'im. Oy oh güle güle dünya güzellerim benim Allah Allah. Oh çok kolay oldu Allah.
Ben sana demiştim değil mi? Başardık işte.
Eh, Hadi şimdi beni eski halime getir.
Aman biraz kalsaydım böyle. Ne güzel kadın kadına konuşuyoruz ayol.
Ay Ruhsar hadi ah.
Hala çok çekici bir dişisin.
Ya Ruhsar.
Aman tamam tamam hallediyorum.
Oh be dünya varmış ya.
Ama başka dünya da var hayatım. Ben kendi dünyama gitmeden önce bu olayı kutlamalıyız.
E hadi kutlayalım öyleyse hadi. <laughs> Canım benim. Oh.
Tamam çok mersi yeterli.
E, Şişecim bana ere ere tek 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 tek. Ah, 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 yeter. Oh. Her şey o kadar güzel ki. O ellerine sağlık ruhum.
Aman ne olacak sevgilim biliyorsun bunlar benim için çocuk oyuncağı.
Canım benim.
Hadi anne trenden kız bulmadan otur da şu yemeğini ye.
Tamam. Oh, çok yorucu bir gündü. Annem bu halimizi görse herhalde çıldırırdı. Doğru 7. Mahmut'un yanına giderdi.
Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş El alem utansın o beni terk etmemiş Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma Görsün millet hayal gerçek yan yana Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş El alem.